Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Gece olunca yıldızlar çıkar, ay doğar. Ben de bir yıldız olarak sizin kahve falı prensesiniz ve yıldızınız, ayınız, her neyse işte o olarak şu an geldim ve öncesinde açtım, inceledim. Son derece mistik halimle bakalım sizin için neler görebileceğiz. Öncelikle burada böyle aklında bazı fikirler olan bir erkek görüyorum. Kendisi böyle bir iş alanında ya da bir konuda kendisini biraz böyle geliştirmek ve ilerletmek istiyor olarak gözüküyor. Hemen kendisini şöyle gördüm. Ö S Y M <laughs> kalemimle bunu inceleyeyim. Şu da önünde, yani aslında böyle bir mikroskoba benzettim. Yani mikrop ne arar Ayça kahve falında diyorsanız, hani artist ne ararla pazarda vardı bir ara, işte burada da arıyor demek ki sonuç olarak bir şeyler inceliyor. Yani mesela şunun gibi bir cam düşünün ve onun üzerinde bir şeyler inceliyor olarak gözüküyor. Hemen şöyle yana geçtiğimde yanda neler görebileceğim diye baktığımda burada arkasında ateş saklayan bir insan var. Yani şöyle bir kıvılcım var. Bu da bir kadın olarak çıkmış. Şu ise daha çok böyle bir çember olarak gözüküyor. Yani hani çember daralıyor ve burada hemen yine bunu başka bir insanın tuttuğunu gördüm. Yani bu aslında bir atılım olabilir. Ona yansıtacağı bir atılım olabilir. O sanki işte hani bir çemberi ona doğru tutuyor ve o da mesela arkasında sakladığı bir ateşi bu çembere atıp ateşli bir yani çember yaratabilir. Mesela öyle anlar vardır. Spor müsabakalarında geçer. Bu da öyle bir şey olabilir. Böyle motor falan atlar. O havalı bir andır. Yani kısacası burada öyle bir kare gördüm. Bilmiyorum hayatıyla uyumlanan var mı? Burada ise bir takım esaretlerden kurtuluşlar var, yenilikler var. Hayatınızda yenilikler yapmak istiyorsanız, işte katmak istiyorsanız onlar falan var. Yine başarılar var sevgili arkadaşlar. Bunlar da yine size iyi gelecek şeyler olarak gözüküyor. Aynı zamanda bir paylaşım var olarak görüyorum şimdi. Hemen size de yansıtayım. Şurada Bir düz bir masaya benzer bir şey var. Bir ucundan bu kişi tutuyor. Hatta şöyle bir elini de yukarı kaldırmış gibi gözüküyor. Size de kahve falı öğreteceğim, bunu iddia ediyorum. Ve yine şurada bir insan var olarak çıkmış. Yine o da masanın başka bir kolundan tutuyor ve taşıyor. Yani aslında ev alanında bir değişiklik ve yatırım olabilir. Siz hayatınızda bir takım işte böyle yerler olur, değişimler olur, katmak istedikleriniz olur, yapmak istedikleriniz olur. Evde bir masa değiştirmek bile olabilir ama bunun bende yarattığı hissiyat şu: beraber birlikte bir şeyler yapıyorsunuz birisiyle ve o ortamı daha çok değiştirip güzelleştiriyorsunuz. Bu da gerçekten inanın bir masa bile bazen insanın hayatını, evini değiştirebilir, ortamı değiştirebilir. Ben de size verdiğim güzel hissiyatlarla bunu hayatınıza dahil edip katabilirim. Hemen buraya geçtiğimde ise burada ne görüyorum? Yalnızlık çeken birisi var. Evet ve burada şöyle yani kaymak isteyen birisi var ama kaydığı yerde bir duvar <laughs> olarak gözüküyor. Yani düz duvara tırmanmak mı bilemiyorum ama burada biraz daha eğlence arıyorsa mesela başka bir yerde arıyor olabilir. Şurada ise bir yuvarlak, burada görüyorum bir yuvarlak. Burada görüyorum. Kısacası hayatınızda her şeyin iyi olacağını düşünüyorum. Burada bazı yollar çıkmış. Yani biri çok ince, diğeri daha böyle bir kalın. Diğeri zaten tüm hayat hikayesi taşıyor gibi bir şey ama genel olarak burada ters bir E harfi gördüm ben sanki. Yani ya da üç sayısına da benzetebiliriz. Şöyle bakıldığında gerçekten üç sayısı oluyor. Belki bir insan için önemli bir şey anlatıyordur. Bakalım tabakta neler var, tabakta neler gözüküyor. Tabakta önemlidir. Tabak benim aldığım üstadlardan, benim çalıştığım sitedeki mesela bizim için çok değerli, zaten siteye de adını veren kişiden ilk başta öğrendiğim kadarıyla böyle altı aylık olayları yansıtır. Kısacası bu da bence güzel bir şey. Hayatta her şey insanın istediği zaman değişiyor ve güzel oluyor. Bugün yirmi yedi Mart, en son yedi Mart'ta bir kahve falı baktım. O arada bir saçmalamalarım <laughs> var ama beni izliyorsanız eğer onlar için bile çok teşekkür ederim. Sonuçta her insanın saçmalamaya hakkı var ve inanın gerisi benim hiç umurumda değil. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Bana ulaşmak, fal baktırmak isterseniz de sizin için bir link paylaşacağım. Kısacası kendinize iyi bakın. Yine başka fallarda görüşmek üzere.